Hazır mıyız? Oğlum aramızda kim hazır değil ya?
Hazır bro. Bak ben
Samet, Samet, Samet.
Basar mısın hayır'a?
Vurun abi şu an.
Samet niye hala loading kanka seninki?
La hazır ol lan artık, hazır ol lan, hazır.
Samet hazır olacağım mı? Valla dalacağım sana. <laughs> Kim dil çıkartıyorlar orada? <laughs> Senin karakter çok pis dil çıkardı.
<laughs> Dursana.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ya dursana.
Abi Samet hazır olacak mı artık?
Samet hazır olsun diye bekliyoruz.
Ha?
Bir dakika. Bir dakika. Vurmasanıza. Party paniğe hazırım ben de abi.
Tamam bas abi o zaman.
Ha?
Ha?
Oo, parti parti parti.
Oh, parti başlıyor, parti başlıyor.
Tamam bela parti. Lan vurmayın kimseyi.
Ya, hoş geldiniz.
Oğlum parti efsane yalnız, yemin ediyorum sana.
<laughs>
O ne lan, ekmek kafa dönüyor.
Hop hop.
Hoş geldiniz.
Hayatta kalmacalar.
Bela ilk oyun. Aa hayalet.
Hayal.
Aa, yaşasın.
Gelme, gelme.
Ulan bana geliyor.
Gelme, gelme. Gitaristi öldür, gitaristi öldür. Lan gelme, gelme.
Ya git Anka.
Sen git. <chuckles>
Aa ölecek.
Ya bu niye hep yaratık benim peşimde?
Bence de ölecek.
Seni seviyor.
Gelme, gelme buraya. Buraya gelme lan. <laughs> Hayır, bana değil.
Yakaladı yakaladı, bu sefer yakaladı.
Ha, Samet'e, Samet'e.
Vurabiliyor muyuz?
Ne, yaratığa mı?
Hayır sana. <laughs> Aa çık. Neyse. Beyler herkes <laughs> aynı puan.
Aa, öldüm ben.
Aa biri gitti.
Sef. Allah kahretmesin. Ben de gittim.
<chuckles>
Oğlum bana geliyorlar Kaan abi, sen öl.
Hayır ben bir puan alacağım.
Ben de alacağım.
Aldık.
Oley.
Güzel.
Aa son anda yakalıyordum.
Ben de 900 küsürde kaldım ya.
<laughs>
Yazık oldu.
Vay.
Oh.
Çaldım hadi.
Helal lan Kaan abi.
927 almış.
Ben ulan
Samet'i dövün. Samet'i
Lan ne vuruyorsun hemen?
bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Ben Anka'dan daha sonra ölmedim mi abi? Niye düşük puan aldım?
Ben öldürdüm ya seni.
O.
Bana o yüzden puan ekle.
Aynen ona da puan vermiş.
Al o zaman sana bir puan. <laughs> Sana.
<chuckles>
Redileyelim arkadaşlar.
Uçan tekme atarak geziyor lan.
Arkadaşlar bir redileyelim artık ya. Bir şunu öğrenelim.
Pardon. <laughs> Pardon abi ben birilerini dövmeye kaptırdım. Yalnız bir şey de söyleyeceğim. Renklerimizi tekrar söyleyelim bilmeyen arkadaşlar için. Ben mor rengim, Samet turuncu, Oğuzhan yeşil, Ankara'da de gri.
Ben yeşil.
Topa kim dokunursa daha fazla o alacak abi.
Bırakın lan.
Bak hala ben dokunuyorum. Ama turuncu turuncu geziyor.
Ben hiç dokunamadım yani, sağ olun, teşekkürler. Lan bırakın biz de oynayak biraz.
En fazla ben dokunacağım, bırakın.
Lan. Lan bırakın. Top benim ulan, gidin.
<laughs>
<laughs> Gidin top.
<laughs> Dağılın lan.
Babam aldı oğlum topu.
Topunuzu keserim ha.
Aynen.
Dokunmayın, benden başkası dokunmasın.
Ha, top benim.
Oğlum benden başkası dokunmasın diyorum. Niye dinlemiyorsunuz beni?
Lan mora bak be.
Niye? Sebep?
Dinleyeceksiniz işte. Ben çok istiyorum topa dokunmak. <laughs> En çok ben dokunmak istiyorum.
Oğlum biraz da bana dokundurun lan. Ha.
Biraz da bana dokun.
Ecik dokunayım lan. Ecik. Ha.
Lan ne çok bitti.
<laughs> Ecik.
Ecik, ecik bücük bir şeyler yapalım.
Oğuz niye birbirinize bakıyorsunuz Ankara'ya değil?
Vay bilmiyorum. Ben de
Aynı puanı aldık galiba.
Ya geldi girdi ya. Gözünü seveyim.
Oley, yine birinciyim.
Bir
Bir
Çekiyor mu kamera?
Çekil
puan fark öndeyim.
puanla birincisin abi.
kameradan çekil çekil. Oğuz aramızda bir puan var biliyor musun?
Abi bir puan nedir ya?
<laughs> Anka. Anka reis.
Efendim?
O.
Kaan abi bak.
Ah kafam.
Evet çık oradan, ben çıkacağım kameradan.
Arkadaşlar rediliyoruz arkadaşlar. Ya Kaan abi şu gıcıklığı yapma ya.
Sen çok konuştun. Çok.
<laughs>
Şimdi geldik 3. tur.
Başlıyor.
3. He.
3 değil mi? Yanlış mı saydım?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kafamı almayın. Kafamı alanı
Niyeymiş?
çıkar mısın? Ya niye atıyorsun Anka?
Aa, kafam.
<laughs> Ya Anka.
Ya kendime attım yanlışlıkla.
Ya bak.
Lan bana niye atıyorsun?
Oha.
En düşük benim zaten.
Benim kafam sıkıştı. Bak kafam sıkıştı orada.
Bana ne?
Samet senin yüzünden benim kafam orada sıkıştı görüyorsun değil mi?
Ya bana atmayın ya. O ne lan?
<laughs>
Ya Anka sen bana mı oynuyorsun ya? <laughs> Niye bana oynuyorsun?
Canım nereye istiyorsa onu oynuyorum.
Valla bana oynuyorsun ama canın hep bana oynuyor.
Oh güzel.
<laughs> Böyle bir şey olmaz ya.
Oh.
Ben alamam.
Bakayım kim daha fazla puan aldı.
Valla abi.
Oh.
Samet eşit almışız.
<laughs> Yürü git lan Oğuz. Herkese doluyor.
Sen hep bana oynuyor zaten. Git. Git.
Oo hepinizi dövdüm lan. Yemin ederim hepinizi dövdüm. Var mı lan bana yan bakan?
Yok.
Var.
<laughs> Arada
Ben bakıyorum, var mı itirazın?
Ha, balık herhalde. Balina.
Oo.
Find James.
Yok değil.
Oo beyler.
Aa ben bunu ilk defa oynadım. Ne?
Şey kullanın. Mouse'un birinci tuşunu. Şeyleri toplayacaksın, mücevherleri.
Vurmasana.
Bana ne? Ana.
Vay ne çok mücevher topladım bir anda.
Ben de topluyorum da işime yaramıyor, istediğim kadar gelmedi.
Ah kafam.
<laughs>
Aa.
Ya Samet ya, ikimiz bak birbirimize vurduk. Oha.
Oha nasıl uçtu öyle?
Bence bu Aa.
Ben vurursam uçarlar abi.
Oğlum sırf bana oynadınız ha şu elde.
Oh çok güzel.
Son saniyede birkaç tane daha aldım.
Ben çok az topladım bunu.
Sanırım. Oh birinciyim abi şu an.
Sus al.
Sen de git.
<laughs>
Aa!
Ne?
Kaan abi gel biz burada duralım, zafer paylaşalım.
Ready alalım. <laughs> Güzeldi. Zafer paylaşalım.
Şapkalı.
Bu ne?
Balık.
Aşağı inme mi arkadaşlar?
Galiba.
Galiba. Aa yok.
Yok yok, taştan kaç.
Aa yok. Taşlardan kaçma.
Öleceksin, öleceksin. <laughs> Demiştim.
Aa, fena düştü.
Lan Samet sen de öleceksin. <laughs> Oh!
Aa, <laughs> o ne ya Ankara'ya bak koca kafa. <laughs> Anka buradan ne?
Kaan'a vurun.
Aa, nasıl burada?
<laughs>
<laughs> Kaan abi.
<laughs>
Çok pis vurdu yalnız.
Tebrikler.
En çok puanı ben mi aldım? Kim aldı?
Oh.
Oley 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 ben kazandım.
<laughs> Nasılmış Oğuz?
Oley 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 bakın
Kendi kendime düştüm.
Ben gidiyorum ya, yemek yiyeceğim.
oley.
Yum yum. Yum yum.
Al.
<laughs>
İkimiz de.
Ya dur, yemek yiyorum ya.
Arkada ne yaşıyorsunuz oğlum?
Yemek yeme.
Evi sömürdünüz.
Bir dakika, yemek var mı? Ankara'da bana da yapsana yemek.
Var var var, yemek var abi, al al.
Oğuz yemek yapıyor Ankara'da. Gel gel. Hadi.
Nerede?
Burada yapacak.
Buyurun, al al size yemek. Al dayak sana.
Yemek istiyoruz.
Lan in lan şu masadan. Ha.
Sametçim.
<laughs>
O turuncu kafanı rediler misin sana zahmet?
<laughs> Turuncu kafanı.
Ben de muhabbete daldınız ya. Yemek hazırlıyorsunuz diye.
Lav sesi var beyler, dikkat edin.
Evet.
Ne çıkacak?
Düşecek ya kesin o hani böyle.
Hayatta kalmaca.
Bak düşme.
Allah.
Ha.
Oğlum çok pis tırsıyorum lan bundan.
Sarsıyorsunuz be. Ne çok yürüdük.
Allah.
Ha, bu gidiyor. Bu da gidiyor.
Aa ya Kaan abi ya.
Anam ya.
Ben de gittim.
Oo.
Aa ben yukarıdayım hala. Bana ne?
Ya yok yok öyle değil.
<laughs>
<laughs> Keşke.
Yalnız en çok puanı galiba yine ben aldım abi. 512, 508, 415. Aa Samet.
550.
Ya ne haber?
Aa ya.
Ne haber? Ana koltuğa girdi gördün mü?
Ready diyelim arkadaşlar, değil mi?
Belirleyelim abi. <laughs> Şu
Tavşan çocuk beni.
Arkada biri var.
arada birbirimize dalıyoruz ya, 10 numara oluyor. Ben çok seviyorum arada birbirimize dalmayı.
Eat.
Yemek yiyeyim hemen.
Aa uf, çok zor.
Aa
Şimdi var ya.
Ne yapacağız?
tuşlara basacaksınız beyler.
Dur benimki ne?
Doğru tuşlara basmak zorundasınız.
O kadar.
Yoksa başa dönüyor. Oh.
Au. Abi bu ne böyle? Bu çok saçmaymış.
Hadi. Yo, ben çok seviyorum bunu. En çok sevdiğim bu.
Tabii sen yapıyorsun. En çok sevdiğin o. Şimdi
Ne yedim be öf.
Vallahi Samet.
Açmışım baya.
Eh,
Ne oldu?
Ah yapamadım son dakika.
yok ben alamadım.
Kaç aldım?
Yapamıyorum.
Ben de hiç bakmadım.
Odaklandım arkadaş. Ben odaklandım her.
Göreceğiz şimdi.
Ben 800.
800. Vay. En
Oo abi.
Ah be.
düşük ben almışım. 450 almışım.
Düş lan. Oh. <laughs>
Oğuz dün birinci olmuştun ya, hatırlıyor musun? Son saniye geçmiştin.
Evet bro. Bugün de olamayacaksın.
Bugün olamayacaksın abi. İzin vermeyeceğim.
De en azından ikinciliğe, üçüncülüğe, birinciliğe oynarım yani şimdi.
Hadi bakalım. Aa köpek balığı.
7000 de bitiyor değil mi abi?
Köpek balığı kaçın.
Aha yine kaçma.
En sevmediğim. Nasıl kaçıyorduk ya?
Aha.
Abi space space. Basın basın basın.
Lan düşürme kafamıza.
Basın space'e.
Oğlum en yorucusu bu ya.
Kaan abi ne bakıyorsun arkana?
Samet nereye bakayım? Gözünü seveyim. Korkuyorum.
<laughs>
Ankara'ya bakar mısın? Bak bak bir yerde durdu gitmiyor.
Oğlum elim parçalanıyor lan yavaş yavaş.
Sen bana ne diyorsun bak bak.
Kaan abi arkaya kutuları it de.
Aa, acıyor, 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 acıyor.
Ana sen nasıl ölmedin Anka? Arkada.
O kadar yanaşmadım, o kadar yanaşmadım, o kadar yanaşmadım, o kadar yanaşmadım.
Samet!
Anka gideceksin Anka.
Aa gittim.
Lan 5 4 3.
O nasıl bir şey?
Yürü git lan Oğuz.
Ya.
Sen git lan.
Yürü git lan.
Tüh ya, 1000 puan alamadım.
<laughs>
Ay, parmağım acıdı ama 1000 puana değdi.
Bura ben de aldım 1000 puan.
Vallahi alamayanlar utansın. <laughs>
Senin yüzünden önüme kutu itikledin.
Ne yapayım? Beyler koltuk şurada kalsın ya.
Baba.
Ben bu koltukları değiştirmek istiyorum. Şunu atabilir miyiz Kaan abi evden şunu?
Atabiliriz abi. Ama bir sonraki bölümde.
Kaan abi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Biz o evi dağıtıyoruz diyorsan kim topluyor o arada?
Yani. Evet.
Evin
Samet sen mi
Vallahi bilmiyorum ben.
sahibi kim?
topluyorsun?
Aha kaç kaç kaç.
Aşağı.
Abi beni niye yukarı attınız geri? Aşk olsun size ya.
Onu bilerek yapıyoruz biliyorsun değil mi?
Aşk olsun size. İlk sen ölürsün Kaan abi. Birinci olamayayım mı?
<laughs>
Lan kahretsin burası değilmiş.
Samet'e bak. Samet öldün. Samet öldü.
Ya. Oradan da çıkış var zannettim.
Kaan abi bence sen de öldün.
Hayır. Hayır. Hayır.
Öldün öldün. Kabul et işte.
Ya ilk defa farkı kapatacak arkadaşlar.
Hadi hadi.
Ya aldı bir puanı Kaan abi.
Ya inanmıyorum ya. Aldı evet.
Bak duruyor bir de. Havasına at.
Hop birincilik.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Kötü oldu.
Evet.
Aa!
La adam hala birinci.
Oğuzhan geçemedi.
Ya dövmeyin beni. Bu elde alırsam yine birinci olamıyorum. Kaan abimin evet, 800 puan aldım mı bitiyor Kaan abi.
Kaan abinin alamaması lazım puan.
Evet arkadaşlar 7000'e ulaşmak üzereyiz burada.
Aynen 8 puanın kaldı herhalde değil mi?
Benim 800 evet.
Öyle
800 puanlık bir oyun gelirse alırım.
İzin vermeyeceğim.
Hiç beceremediği bir oyun gelsin.
geldi.
Hiç beceremediği bir oyun
Tavuk geldi.
Aha.
gelsin.
Aha.
Oo.
Yok ya yapar bunu.
Oy çok ileri gittim.
Kaan abi hep aynı yerde kalarak mı geçtin sen onu?
Evet. Ben takip ediyorum.
Lan çık lan.
Kaan abi ne bak.
Arkadaşlar ölseniz mi artık?
Lan öldüm ya.
Ah Kaan abi öldü.
<laughs> Samet, Samet izin ver de ben birinci olayım Samet.
<laughs> Ay, Oğuz hile.
Lan nasıl oynuyor şuraya bak.
Oğuz hile. Oğuz hile.
Değilim, değilim, değilim.
<laughs> Hile açmış.
Değilim hile falan değil.
Ya 1000 puan aldı adama bak.
Oğuz seni itikledi.
Ah! Lan.
Çok fena yedin oğlum.
Oğuz'un kafası böyle bastı ya. Bir şey oldu orada.
<laughs> Bahtsız yakaladı.
Kötü itikledi seni.
Arkadaşlar
Oğuz bir.
Bir puan.
<laughs>
Oğuz abi bugün bari yapma bak, gözünü seveyim, yürü git.
Kaan abi bakalım.
Bir puanla adamı.
Kim daha çok puan alırsa bu turda o bir şey olacak.
Dur lan.
Evet arkadaşlar aynen.
Birinci oldu.
799'da.
Bu ne?
Ne bu?
Bu ne lan?
Balina.
Ay ilk defa oynuyorum ben bunu.
Nasıl ilk defa?
Ay yok. İlk defa oynamıyorsun.
Ha bu şey değil. Dışarı atacağız galiba. Harita farkı.
Ya ben de hiç oynayamıyorum bunu.
Ay.
Oo.
Bu ne lan?
Abi altınları alacağız galiba.
Öyle mi?
Evet, oradaki altın alan kazanıyor.
Lan desene.
Lan alamıyorum. Allah, Kaan birinci mi olacak? Lan oğlum.
Lan birine vurdum o aldı.
Eyvallah.
Ya millete altın aldırıp duruyorum.
Ağlamadım.
Anam.
Abi.
Oğuz 1000 puan alamadın. Aa ben birinciyim.
Ya aldı ya. İnanmıyorum.
Ben birinciyim arkadaşlar.
Aldı Oğuz Kaan abi.
Oho.
Tebrik ediyorum brocum.
Vermiyormuş sana birinciliği.
Verir ya.
Bu buga giriyor.
Verir verir.
Alamazsın sen.
Yalnız ben de 700'müşüm.
7020.
Gel lan. <laughs>
<laughs>
Oo beyler dans.
Sevindirtmedi.
Beyler dans. Bakın bakın dans ediyorum beyler.
Gel gel bizim.
Lan ne vurup duruyorsun? Dans eden adamı.
Aa, iyi intikam.
İkinci oldu.
Ay, neyse abi
Güzel oldu.
Güzeldi güzel.
çok güzeldi. O zaman bölümümüzün sonuna gelelim.
Aynen. Tebrik ediyorum Kaan abi.
Eyvallah kardeşim. Ankara'yı sen tebrik etmek ister misin beni?
<chuckles>
<laughs> İstemiyor.
Lan bir şey söylesene.
Zorluyor beni. Abicim tebrik ediyorum.
<laughs> Eyvallah.
Geçen seferkinin intikamını aldığın için ayrıca teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Bir dahaki sefer sizleri de görmek isteriz bu birinciliklerde.
Bir müsaade ederseniz.
<laughs>
<chuckles>
Dil çıkarıyor bak.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Oğuzhan'cığım bugün seni yendim kardeşim. Bir dahaki videoda inşallah bakalım yine benimle kapışırsın diye düşünüyorum yani.
Tabii canım. Gayet iyi oldu ama. Hep ben birinci olsam ne anlamı var?
Yani. Oo, buradan alttan ver.
Lan zaten bir kere birinci oldum topu topu.
Ya hep olsam ne anlamı var? <laughs>
<chuckles> Yine bir daha söyle.
<laughs> Neyse abi. Dur bir tane vurayım da Oğuzhan'a.
Aa.
Of.
Aa, bana niye vurdun?
Ya abim.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoya like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Bye bye.